Gülben. Ali İhsan amcaya mı gidiyorsun?
Evet, ben atölyeyi toparlamaya malum çok işi var bu aralar. Biraz faydam dokunsun istedim.
Çok dağıttık değil mi orayı? İstersen ben de geleyim seninle. Ha? Bir yardımım dokunur belki. Ha, beraber toparlarız. Sonuçta benim de payım var o dağınıklıkta.
Sen bilirsin eğer istersen.
Bekle hemen geliyorum.
Ben çağırmadım yardıma.
Ben ne bileyim böyle olduğunu bilseydim. Ama ne yapalım? Artık şimdi hamama giren terler ha.
Dayımın kıymetlerini atma sakın. Sıkı sıkı tembihledi vallahi. Kızım, Gülben, kulaklarını aç beni iyi dinle. Bak, atölyeyi düzenleyebilirsin. Aletleri temizleyebilirsin. Yerlerini düzenleyebilirsin. Ama sakın hiçbir şeyi kırmayasın ve kati surette hiçbir şeyi atmayasın ha.
Dedi ve gitti öyle mi?
Dedi ve oturup çalışmaya devam etti tabii ki. Dayım işte. Gidemeyenlerden o da. Biriktirenlerden. Burası da onun mabedi. Buradan gitmem mümkün olursa onu çok özlerim.
Şu atama meselesi değil mi Gülben? Kurada çıkmayı bekliyormuşsun galiba.
Açıklanacak bugün yarın. Tercih formunu doldurup kasabaya götürmem lazım. Zor geliyor ama uzaklaşmam lazım. Mesleğimi yapmak istiyorum artık.
Nasıl yani, sen Rize ya da çevresinde herhangi bir yer yazmayı düşünmüyor musun?
Yok. İzmir yazabilirim, Antalya'da olabilir, bilmiyorum. Sen, sen gitmeyi düşünmüyor musun? Yani ailenle aranı düzelttikten sonra.
Bilmiyorum. Zaman gösterecek her şeyi. Her zaman senin elinde olmuyor her şey.